Herkese merhaba. En çok etkileşimde olduğumuz video, saç videosu ile ilgili önceden de bir şey paylaşmıştım ve yenileyeceğim hakkında bir duyuru yapmıştım. Normalde zaten önceki videoda gösterdiğim gibi saçlarım da uçlarında açmalar oldu ama böyle ışıltı şeklindeler. Beni rahatsız etmiyorlardı. Ama ben düz renk ve koyu renk istediğim için tekrardan boyama kararı aldım. Bugünü bakım günü ilan ediyorum. Saçlarımı boyayacağız. Liftingimi yenileyeceğiz. Aslında önceden yapmış olduğum ve sizinle paylaşmış olduğum şeylerin güncellemesi gibi düşünebilirsiniz. Şimdi hadi gelin hem boyayı hazırlayalım hem saçlarımı boyayalım. Bakalım nasıl olacak. Evet, bir balkondan çekim yapmamıştık. Onu da yapıyoruz. Bunu açacağım ve hazırlamaya başlayacağız. Önceki videomdakiyle aynı ama bu biraz büzüşmüş. beş sıfır rengi daha kalıcı renkler diyor. Evet, içine eldiven çıkıyor. Bu banyo yaparken yıkanacağımız bakım maskesi. Bu oksidan, bu da boya. Şöyle göstereyim. Burada da karıştırma kabımız ve fırçamız var. Ürünlerimi koyuyorum. İlk normal krem boyayla başlıyorum. Hadi bakalım boyamaya geçelim. Evet, saçlarım bitti. Ne kadar tuttuğumuzu söyleyeyim. Yaklaşık bir on on beş dakikada boyadık. Bu arada görmüşsünüzdür o hızlandırma şeylerinden. Bayağı ilk başta üste sürdük ki iyice üste tutsun. Bir de üstte en sarılar vardı. Onlara daha çok tutsun, geçsin diye önce oraya sürüp sonra en alttan tekrardan e, annem tarayarak yapmaya başladı. En son tekrardan taradık. En üstü de taradık. Elini tamamen çektikten sonra on dakika beklettim. Direkt yıkadım. Banyoda da önce suyla duruladım. Daha sonra iki şampuan yaptım. En son da içinden çıkan bakım kremini sürdüm. Şu an kuru hali nasıl olacak bilmiyorum. Biraz kendi haline bırakmak istedim çünkü benim sıcak bastı, kurutmak istemiyorum. Ee, hem biraz dalgalı halini de görmüş oluruz. Hem de belki sonra fön çekerim, bilmiyorum şu an canım ne isteyecek. O sırada da bunun kurumasını beklerken de dedim ki lifting'e geçelim biz. Lifting kitimi biliyorsunuz. Hem kirpik liftingimden hem de kaş laminasyonu videomdan. Yapım aşamalarını oradan izlemenizi isteyeceğim eğer izlemek istiyorsanız. Ben direkt yapılışına geçiyorum.
Kirpik liftingim bitti. Şimdi saçlarım bir şeye benzemediği için bir fön çekeceğim. Bu haliyle hiçbir şey belli olmuyor çünkü. O yüzden fön çektikten sonra görüşürüz. Saçlarıma fönümü çektim ve karşınıza geldim. Bence e, diplerim yazdan çıktığımız için birazcık daha açık ve gösterdiğim bir önceki videoda şuralarımda turunculuk, açıklık, renk, açık renkler var falan demiştim. Onlar aslında biraz belli oluyor şu an ama yıkandıktan sonra bunun gideceğini biliyorum. O yüzden şu anki koyuluk benim çok hoşuma gidiyor. Bir de zaten bu renk istiyordum saçlarımı. Şöyle göstereyim. Tamamen saçlarımın nasıl olduğunu gösterdiğim videoyu buraya koyayım. Umarım anlayabilmişsinizdir. Şu an akşam olduğu için kendi odamın ışığıyla çekiyorum. Son kez kirpiklerimi de göstermem gerekirse şöyle oldu. Bu lifting işlemi gün geçtikçe artarak, yani bir iki gün içinde anca oturuyor. O yüzden şu an çok yapılı durmaması normal. Bir de ikinciye yaptığımız için haliyle birinciden kalan artıklar da vardı. Böyle bugün bir yenileme işlemi, bir güzelleşme işlemi yaptım sizinle birlikte. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.